İsyanım var benim bu aleme. Her gelen vurdu.
<laughs> Oraya namağlup lider Trabzonspor yazar mısınız? Lan oğlum bunu da yendim ya la galiba o sene bu sene he. Bak artık harbiden küfür edeceğim ama ha. Bir takım her hafta puan kaybeder mi lan? Ulan hadi ben yedi senedir şampiyon olamıyorum. Bu sene sekiz olacak inşallah. Bir de siz puan kaybediyorsunuz. Hiç sorma, buna nasıl yenildiğimi hala aklım almıyor. Buna ne bok yaptılarsa bu sene yenilmiyor. Beni de yendi. Suç onda değil ki oğlum, suç bizde. Şu halimize bak, üç büyükler bu mu? Evet bu. Bu kadarsınız oğlum siz işte. Bu sene var ya hepinizi üst üste koyup şampiyon olacağım. Alacağım kupayı, vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Ulan her şeyi kaldırırım da bak bunun şampiyon olmasını kaldıramam ben. Ben sana kaldıracak bir şey veririm, merak etme. İndirirsin kaldırırsın. <laughs> Bak şimdiden söylüyorum, bu sene şampiyon benim. İmza Trabzonspor.